Hoş geldiniz. Değerli dostlar, yıllar boyu yapmış olduğumuz birçok danışma seanslarında edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir baktım ki şöyle bir profile genel olarak yıllar içerisinde hangi sorunlarla, hangi problemlerle daha çok karşılaşmışız? İnsanlar hangi problemlerden dolayı bizlere gelmiş? Şuna kani olun, şuna inanın ki gelen insanların çok büyük bir bölümü, belki de %90, %95'i ilişkileriyle ilgili problemlerden dolayı bize geldi. Bunu gördüm, bunu fark ettim. Tabii ilişki derken bu aşk ilişkisi, sevgili ilişkisi, partner, evlilik ilişkisi çoğunlukla tabii bunlar. Bazıları da işte annesiyle olan ilişkisi, arkadaşıyla olan ilişkisi, kardeşiyle, babasıyla, komşusuyla olan ilişkisiyle ilgili olarak bizlere gelmiş. Ama inanın ki ruhsal problemlerin, insanları mutsuz eden sorunların çok büyük bir bölümü insan ilişkilerinden kaynaklanıyor. Ve bunların içerisinde de sevgili ilişkisi, çift ilişkisi, partner ilişkisi birinci sırada. İnsanlar hep bunlardan yakındılar bize yıllarca. Bu problemleri çözmek için bizlere geldiler. Yani derin biraz mevzu. Bugün biraz bu mevzulara girelim. Sizlerle bugün bu konuda toparlamış olduğum sorunlara çözüm yöntemleri veya yolları, önerileri içerisinde 6 tanesi var. 6 altın kural diyorum ben buna. Bugün sizlerle bu 6 kuralı konuşacağım. Bu kurallara ne kadar riayet ederseniz inanın ilişkinizi bitirmeyeceksiniz, ilişkinizi öldürmeyeceksiniz, daha sağlıklı günler yaşayacaksınız partnerinizle birlikte. Şimdi kahvemizden bir yudum alalım müsaadenizle ve birinci kuraldan başlayalım. Birinci altın kuralımız, ona saygı gösterin. Ona değer verin, onu olduğu gibi kabul edin. Onu adam yerine koyun. Sen varsın deyin, sen önemlisin deyin. Ona bunu hissettirin. Ona saygı gösterin, ona değer verin, onu önemseyin. Burada tabii ilk kural kendinize değer vermeniz ve kendinizi önemsemeniz parantez içerisinde.
Devam ediyorum. Onu olduğu gibi kabul edin. Zaten saygı göstermek, sen varsın demek. Seni ben olduğun gibi kabul ediyorum demek değil mi? Onu asla ve asla değiştirmeye çalışmayın. Değiştiremezsiniz ki. Mümkün değil. Boşuna enerji harcarsınız, boşuna zaman harcarsınız, boşuna ilişkinizi bitirmiş olursunuz. O nedenle tekrar ediyorum değerli dostlar. Birinci kural ve en önemli kural belki de karşı tarafı olduğu gibi kabul etmek. Onu değiştirmeye çalışma. Sen işte şöylesin, sen böylesin, işte senin şuran yanlış, sürekli eleştirerek onu, işte ben bu tarafını beğenmiyorum, böyle ol bundan sonra, bana göre değil bu davranışların. Yani ben seni kabul etmiyorum bu şekilde. Ya istediğin gibi olursun ya da sürekli gerilim yaşarız ya da bu ilişki biter gibi demek istiyorsunuz aslında. Onu en güzeli olduğu gibi kabul edin. Asla ve asla başkalarıyla mukayese etmeyin. İşte filancayı görüyor musun? Filancanın sevgilisi öyle yapıyor da filancanın eşi şu şekilde davranıyor da sen işte bunu yapmıyorsun, sen de bak onun gibi ol. Ya da ona yönelik mesajlar vererek onu oraya yönlendirmek, değişime zorlamak. Bunları yapmayın. Yani birinci kuralımız karşı tarafa saygı duymak, onu başkalarıyla mukayese etmemek ve asla ve asla değiştirmeye çalışmamak. İkinci kuralımız onu, karşıdaki insanı, partnerinizi çok iyi dinleyin. Dinler gibi gözükmeyin sakın. Bu anlaşılır. Onu anlamaya yönelik dinleyin ve aktif olarak dinleyin. Yani karşıdaki insan onu dinlediğinizi anlamalı. Küçük sorular sorabilirsiniz. Ya sen şöyle söyledin de bunu mu demek istedin şeklinde. Şunu unutmayın ki dinlenilmek, birisinin senin can kulağıyla dinlemesi kendini değerli hissettirir. Karşı tarafın sana değer verdiğini anlarsın, hissedersin. Konuştukça birisi seni dinliyor, psikolojik olarak da rahatlarsın. Psikolojik solunum yapmış olursun. O nedenle ikinci kuralımız da çok önemli. Karşı tarafı çok iyi dinlemek ve anlamaya çalışmak. İşte biraz da birinci kuralla ilgili, saygı duymakla da alakalı diyebiliriz. Tekrar ediyorum, karşı tarafı çok iyi dinleyin, anlamaya çalışın.
Değerli dostlar, üçüncü kuralımız da tabii ki önemli. Şimdi insanlar ilişkileri esnasında ufak tefek hatalar yaparlar. Karşı tarafı kızdırırlar. Karşı taraftan da tolerans görmeyi beklerler. Ya beni idare et işte, hemen niye parlıyorsun, niye bu kadar çok önemsedin, büyüttün gibi cevaplar da alabilirsiniz. Üçüncü maddemiz, karşı tarafa sık sık, sık sık diyorum bakın, çok önemli burası da, duygusal banka hesabına yatırımlar yapın. Duygusal yatırımlar yapın ki çekmeye hakkınız olsun. Karşı taraftan da size duygusal bir şeyler gelsin. Yani peki ben bunu hocam nasıl yapacağım? Bunu yapmak şöyle bir şey. Atıyorum, maddi değeri önemli değil. Biliyorsunuz ki o insan işte bilmem şu reçeli çok seviyor. Bir yere gittiniz siz de, çarşıya çıktınız. O reçelden gördünüz. Minik bir kavanoz, minik, minik bir şişe. Alıp getirmiş olmanız, o insan şunu söyler. Ha, bana özel bir şey. Demek ki beni anlamış, benim neye mutlu olacağım, neyi seveceğimi biliyor, beni hatırlamış. İşte bakın, bu duygusal hesaba bir yatırım. Küçük sürprizler yapmak, işte bir çiçek alıp gelmek, işte atıyorum ufak beklemediği anda bir ufak bir mesaj atmak, işte ne bileyim ufak bir şey organize etmek, işte ufak bir gösteriye gitmek, bir bilet almak önceden, şaşırtmak onu, onu mutlu etmek. İşte bu tür şeyler aslında çoğu zaman zor gelir insanlara, özellikle erkeklere diyeyim. Ama bunları yapmak, inanın karşı tarafa ciddi anlamda duygusal yatırımlar yapmak demektir. Dolayısıyla da o ufak tefek hatalarınızdan dolayı sizi affedebilir. Hiç büyütmez. Bundan emin olun. Onun için üçüncü maddemizi yapmayı özellikle de söylüyorum, ihmal etmeyin. Karşı tarafa mutlaka mutlaka abartmadan küçük küçük duygusal yatırımlar yapın. Değerli dostum, dördüncü maddemiz bana göre çok çok önemli ve günümüzün şartlarında çok daha fazla önem kazandı. Neden? Çünkü teknoloji gelişti, hepimizin elinde cep telefonları mutlaka var. Herkesin elinde var. Bazen elinizde tablet bile var, masanızda bir tarafta durur. Şunu ben öneriyorum. Son zamanlarda gördüğüm çok büyük problem bu da. Ki zaten bu sadece sevgili, partner ilişkisinde değil, her ilişkide böyle. Telefonunuzu bir insanla birlikteyken cebinize koyun, çantanıza koyun veya işte bir ev ortamındaysanız lütfen bir başka odaya, başka bir tarafa bırakın şu telefonu. Çünkü telefonu bazı insanlarda ben görüyorum, işte kafede, şurada, burada, pastanede oturuyorlar. Telefon masanın üzerinde.
Şimdi bu demektir ki benim için telefon çok önemli. Senden daha önemli bu. O telefonla olan iletişim, o telefonla iletişim kurduğun insanlar senden daha önemli. Onun için gözümün önünde olması gerekiyor gibi kötü bir mesaj veriyorsunuz aslında. Yani o nedenle bir şeyi kaçırmazsınız, korkmayın. Sesini kısın, kapatın, bir yere bırakın. Ne olacak yani, ne acil bir şeyiniz olacak? Hani çok çok acil bir şey olsa zaten arada bir kalkıp bakarsınız da yani gerekiyorsa. Çok önemli bir şey bekliyorsanız. Ama bu çok kötü bir alışkanlık. Çıkarıp telefonu masanın üzerine bırakmak ve karşı tarafla sohbet etmeye çalışmak. Arada bir gözünün telefonda olması, arada bir işte bildirim seslerini duymak falan hiç hoş değil. Yani ikili ilişkileri çok bozan bir şey. İnanın buna. Bir deneyin bence. Hem sizin dikkatiniz dağılıyor, hem konsantrasyonunuz bozuluyor, hem de o insanla aradığınız frekansı bulamıyorsunuz o zaman. Yani bu konu, bu dördüncü kuralımız da çok önemli. Telefonunuzu lütfen, cep telefonunuzu ya da tabletinizi her neyse masanızın üzerine bırakmayın. Sehpanızın üzerinde bırakmayın. Bulunduğunuz mekanda olmasın. Mümkünse o odada olmasın. Çantanıza koyun, kaldırın, işte bir evde de olabilirsiniz, bir ev ortamında da olabilirsiniz. Lütfen kaldırın, götürün başka bir odada veya bir girişte bir yere bırakın. Göreceksiniz çok daha iyi olacak her şey. İnanın. Beşinci maddemiz, partnerinizin ailesi, arkadaşı, arkadaşları, kardeşleri, akrabaları ile ilgili konuşmayın. Yorum da yapmayın. İyi niyetle de olsa lütfen bunu yapmayın. O yapsa bile katılmayın buna. Ya evet hakikaten <laughs> senin dediğin doğru, senin annen hakikaten öyle biraz ya da baban böyle, kardeşin böyle <laughs> demeyin. Bunu çoğu insan taşıyamıyor, kaldıramıyor. Şaka da yapsanız bazen karşıdaki insan bunu kaldıramıyor ya da farklı şekilde düşünebiliyor. O nedenle size 5. madde olarak söyleyebileceğim konu da bu. Partnerinizin ailesi, işte kardeşi, akrabaları ile ilgili herhangi bir eleştiri, herhangi bir yorum yapmayın. Kendisi yaparsa problemi yok. Kendisi yapabilir kendi ailesiyle ilgili. Ama siz yaparsanız problem oluyor. İnanın ki böyle oluyor. Yani ona katılmayın bile. Nötr durun. O istediği kadar anlatsın. Siz hiçbir yorum dahi yapmayın. Bırakın kendisi kendi ailesini kendisi eleştirsin. Sizin yaptığınız iyi niyetle de olsa bu tür küçük eleştiriler karşı tarafı yaralayabiliyor. Kendisi kızsa bile onlara gerçekten çok problem yaşıyordur ailesiyle. Buna çok kızıyordur onlara. Ama dışarıdan birisinin bir şey söylemesi nedense onda çok olumsuz etki yaratıyor. Bu konuya da dikkat edin derim.
Altıncı ve son altın kuralımız da şu. Sorunlarınızı tartışın. Şunu söylüyorum ki daha önceki videolarımda da belirtmiştim. İzleyenler bilir. En mutlu çiftler tartışan çiftlerdir. Kavgadan demiyorum, dikkat edin, tartışan. Yani problemleri masaya yatıran, problemlerini konuşabilen çiftler. Bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sorunlarınızı, yaşadığınız olumsuz duyguları özellikle asla biriktirmeyin. O biriktirdiğiniz her ruhsal sıkıntı, olumsuz duygu hem sizin bedensel ve ruhsal sağlığınızı tehdit eder, bozar, hem de karşı tarafa olan davranışlarınızı çok etkiler. Taşımayın. Böyle bir yüke gerek yok. Bir insan bir insana kızabilir. Bir insan o insana karşı birçok duygu yaşayabilir. Çok insani şeyler bunlar. Hiçbir şey olmamış gibi lütfen davranmayın. Realitenizi, gerçeğinizi yaşayın bu konularda. Uzatmayın, hiç de ertelemeyin. Herhangi olumsuz bir duygu yaşıyorsanız yalnız ben diliyle konuşun. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim, izleyenler hatırlar. Ben böyle hissediyorum şeklinde. Sen bana bunu yapıyorsun, senle başlayan cümleler kavgaya götürür. Sen hep böyle yaptın, sen beni kızdırıyorsun, sen bana bunu hissettirdin. Suçlayıcı, yargılayıcı şekilde konuşmayın. Kendi duygunuzu anlatın. Ya ben sana çok kızdım deyin. Çok insan diyebilirsiniz. Sesinizi de yükseltmeyin. Kendi duygularınızı anlatın, duygularınıza odaklanın. Kendinizi anlatın. Ben bunu hissediyorum ya, bu benim duygum. İster istemez karşı tarafta kendisini savunmak yerine şunu soruyor. Ya ne oldu? Niye böyle hissediyorsun? Niye bana kızdın? Ben ne yaptım falan diye bu sefer kendisine yönelecek. Yani size yönelmek yerine kendisine yönelecek. Yani size saldırmayacak o. O zaman açıklarsınız. Ya senin şu davranışın beni üzdü. Ben üzüldüm. Yani bu davranışın karşısında ben kendimi kötü hissettim. Üzüldüm, kızdım sana. Bir anda büyük bir öfke hissettim. Ve sebeplerini de hep ben diliyle, bakın karşı tarafa yüklenmeden, ya ben böyle düşündüm. Bu çünkü çok demokratik bir yaklaşımdır. Yani siz sorunu ortaya koyuyorsunuz aslında. Ve sorunu çözmeye istiyorsunuz, çözmek istiyorsunuz bu tavrınızla aslında. Yani karşı tarafı yaralamaz bu. Ve karşı tarafa da güven verir. Ya bak demek ki ilişkimi çok önemsiyor ve bunu çözmek istiyor, bana değer veriyor demek ki der. Bakın bu da pozitif bir faydadır size. O nedenle değerli dostlar, mutlaka ve mutlaka sorunlarınızı tartışın.
Çok çok kızgınsanız belki biraz kısa bir süre, atıyorum bir gün bir ara verebilirsiniz. Ondan sonra konuşabilirsiniz. Daha sakinleştikten sonra bu da olabilir. Ama çok çok da uzatmayın. Problemlerin, şunu bilin ki, problemlerin, sorunların tartışmaktan, konuşmaktan başka bir çözümü yok. Asla yok. Yani şunu demeyin, ya o anlasın, yani işte benim triplerimle anlasın, benim mimiklerimle anlasın, yüz ifademle anlasın. Bir de ona kızıyor bazen. Yani beni anlamıyor, o kadar yapıyorum, davranıyorum, beni anlamıyor. Ya bırakın dostum, beklemeyin böyle bir şey. Yani anlatın ya, anlatın. Korkmayın bundan. Bitecekse biter ilişkiniz yani. Eğer sizin bu yaklaşımınızla, doğru yaklaşımınızla o insan kabul etmiyorsa zaten o insanla ne işiniz var ki sizin? Yani bu da size bir şanstır yani, bir fırsattır onu anlamak için. Dolayısıyla cesaretle konuşun, her sorununuzu ortaya koyun ve böyle bir demokratik bir ortamda yargılamadan, ne bileyim etiketlemeden konuşun ve karşılıklı diyalog yaratın ve bu şekilde çözmeye çalışın. Altın kurallardan bir tanesi de bu. Şimdi değerli dostlar, bunlar birçok ilişkinin kuralları. Hani bir oyunun, bir müsabakanın, bir voleybol maçının, bir <laughs> futbol maçının kuralları nasıl varsa önemlidir kuralları. Sizin de işte ilişkinin de kuralları bunlar. En önemlilerini saydım. Birçok şeyler de tabii söylenebilir. Bu kurallarla karşı taraf oynayacaksa, bu kurallarla <laughs> oynayabiliyorsanız o kişiyle oynayın. İlişkinizi sürdürün. Ama baktınız ki bu kurallara uyulmuyor, bu kurallar onun için <laughs> önemli değil. O kişiyi kolayca oyun dışına atabilirsiniz. Bu da sizin kararınız olur artık. Efendim tekrar görüşmek dileğiyle diyeyim. Lütfen sizler de yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyorum. Birlikte de tartışalım. Yorumlarınız üzerinden de tartışalım. Eğer beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz de çok mutlu olurum. Kanalıma abone olun. Sizlerle daha sık görüşmek düşüncesindeyim. Daha sık videolar yapacağım bu konularla ilgili. Tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.